Evet köpekler, bugün başta e, yani sunucunun gereksiz ve yani kendi yaptığım yapılar ol, olma ne? Neyse işte onlar olarak bir sürü yapı yıkacağız. İnternetten bakmadığım garip gereksiz yapıları. Bir diğer şu an yaratıcılık moddayım. Bir de yapılar yapabilmek için şimdi ben şeye geçeceğim. E, hayatta kalma moduna geçeceğim. Küreğimin her tarafı yok edeceğim. Sunucuyu tamamen yok etmeyeceğim bu arada. Başta görüp geldiyseniz. Ama bir soru sormam lazım benim. Çünkü bilmiyorum o sorunun cevabını. Bu Nova Skin'de eğer bizde Nova Skin şeyinden bir kıyafet yoksa diğerinin kıyafetini göremiyor muyuz? Yoksa diyelim bende de var, karşıdakinde de var, ikimiz de birbirini göremiyor muyuz? Çünkü ben oturdum bilgisayara birkaç tane skin yükledim ama hiçbiri başka bir telefonda görünmüyor. Eğer öyleyse telefonu da yükleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Tamam, birinci yapıyı zaten bitirdik. Jacuzzi'yi yıkmayacağım çünkü jacuzzi zaten çok yer kaplamıyor. Bir de üstünden tren hattı geçiyor yani iyi sayılır. Bu ne lan? Niye burada var lan bu? Ne iş? Ha ya, kedi evi ya, çok küçük zaten, bunu yıkmaya gerek yok. Zırhçıyı yıkacağım ben zaten. Ha bu ne lan? Neyi kullanayım? Niye kullan yazısı çıktı bir anda? Neyse. Ee, ben bir sonraki yıkacağım şeyi bulup geleyim. Bu arada söyleyeyim, hapishaneyi bu videoda yıkmayacağım. Hapishaneyi başka bir videoda yakacağız. Çünkü oturup uğraşamam yani ben buna bu videoda. Bir de daha alan düzleyeceğiz yani <laughs> hani. Bayağı toprak da kıracağız. Yani yıkım videosu bu full. Tamamen. Çakmak. Gel. Sana çakmak. Ha ha ha. Tamam, yok et yok et. Uğraştım ben bunu. Umurumda değil. Uğraşmadım. Aslında el alem yaptı. Ben yapmadım. Kır kır yok et. I, ı, ı, ı. Zaten bunu kırınca alttaki kırılıyormuş. Burada bayağı boş alan açılacak bu arada. Şu hapishaneyi bir de bunu yıkınca bayağı boşalacak burası. Ve çok güzel yapılar yapabileceğim bu sayede ben buraya. Bu dandik yapılardansa gayet güzel olacak. O kadar şekilsiz bir şey oldu ki. <laughs> Bu ne oğlum ya? Mızrağını ver lan it. Mızrağını ver lan it. Mızrağını ver lan it. <laughs> Çık lan karaya. Çık. Hadi. Ne oldu, vuramıyorsun değil mi? Oo. Git lan, git lan, çık lan karaya. Çık lan karaya. Çık. Çık. Ankara. Ha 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 ha. Çok tatlış bir espri yaptığım için öyle artık. Ha, sen şimdi görürsün. Ne oldu? Suyun mu gitmedi? Niye suyun gitmedi lan senin? He, şimdi ağla kudur. Ha ha. Mızrak düşmedi. Ben buna zaman harcadım ya. Yan lan.
Yan deyip kırdım bir de. Keşke T N T patlatsaydım da işte T N T patlayınca yer de yok oluyor ya. seksen beş saat düzlemeye uğraşıyorum. Çok yorucu oluyor. Bu arada videonun üçüncü dakikasına kadar izleyen birisi için ki bir soru soracağım burada. Sunucuyu yedekleyip yani yedeklediğim sunucuyu tamamen patlatayım. Yani T N T'lerle bütün sunucuyu patlatacağım ama yani yedeği olacak. Bu, bu değil yani, yedeğini patlatacağım direkt. Yok edeceğim ama yedeğini. Bunu değil, bu duracak. Bundan video çekmeye de devam edeceğim hatta. Sadece yani artık anlamışsınızdır herhalde ya. Üçüncü yapımız biraz önce yaptığım bu tahtalı yer. Burayı da yakacağız çünkü tahta sonuçta. Evet, artık yanar mısın? He, suyun içinde olduğu için hani yanmayabilir değil mi? Çok zekiyim. Kır kır. Ay, suyun içinde yandı lan biraz önce, gördünüz mü? Kör olmayan görmüştür herhalde. He, şimdi görürsün. Ha ha ha. Ben boğuklardan bu arada nefret ediyorum. En sinir bozucu canlılar olabilirler. Bir suya giriyorsun. Botun yoksa böyle seksen beş kişi saldırıyorlar. Ya yeter artık. Neyse, dördüncü yapıya geçelim. Dördüncü yapı buradaki arabam Dacia değil. Ehe. Normalde arabam Dacia'yı yıkacaktım da sonra vazgeçtim. Daha sonra dördüncü yapı Aksolot havuzu. Çok güzel görünüyor evet biliyorum da bence gereksiz yer kaplıyor. Belki başka bir yere taşırım. Kapatalım hemen de. Aksolotlar bu arada buranın altında yaşayabilir. Bir sorun yok onlarla ilgili. Yaşasınlar, ne yapalım. Yazık. Tabii hiç ışık görmeden yaşayabilirler mi bilmiyorum. İsterlerse yaşasınlar, isterlerse yaşamasınlar. Bana ne. <laughs> Ben burayı kapattım diye kardeşim beni döver belki ama Aksolot evi yapar, ne olacak sanki. Her şeyin evini yapmasını biliyor. Ben burayı bu arada çok güzel heveslerle yapmıştım böyle. Çok güzel görünecek, yaşasın. Sonra yapmaya üşendim böyle bazı kısımlarını ve çok saçma oldu. Lan ben niye geçemiyorum buradan ya? Salak Nilüfer ya. Allah'ım ya. Lan. He tamam, koyulmuş oraya. Gene Nilüfer gördüm, delirecektim ya. Lan istemiyorum. Allah Allah ya. Lan git git. Aa. Şuraya koyulmuyor değil mi? Aynen, burası yarım blok çünkü. Ya burada niye ya? Neyse ben şurayı düzenleyip yapacağımız yapılar bu kadardı da ben şurayı yanlış yaptım. Şurayı bir kır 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 kır. Oh oh. Lan. Lan suikast. Lan gidin lan. Lan ben sizle... Aa, ben sizinle uğraşmak istemiyorum. Gidin. Lan oğlum. Bir dakika bir dakika. Alın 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 lan. Ne oldu ne oldu ne oldu? Kesinlikle yaratıcı moddan almadığım özel kılıcımla hepinizi yok ederim.
Oh be, gel gel. Gel gel, nereye kaçıyorsun? Anneni mi arıyorsun? Git. Allah Allah ya. Sinirim bozuyorlar. Pisliklere bak ya. Çıkmayın lan. Geçiririm ağzınıza. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Git. Ya of, tek yiyin artık kazmamdan ya. Ya git git, istemiyorum sizi ya. Boğulun geberin orada ya. Ya nereden geliyorsunuz siz? Git. Git, istemiyorum. İstemiyorum. Seni sevmiyorum. Sevmiyorum seni. Siz de siz niye dışarı çıktınız? Ya hala çık. Ya git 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 git. Ya ben burayı niye bu bloklardan yaptım? Tamam güzel görünüyor da keşke yapmasaydım ya. Ya git, istemiyorum. Bu arada burası oldu, sadece şurası var. Ya burada da mı bunlardan var ya? Üf, hala ya git, istemiyorum. Bunu elimle kıracağım. Tüf kırılır da taş. Bir de tüftü değil mi lan bu bloğun adı? Ben tüf diye biliyorum. Ya gidin, istemiyorum sizi. Ya of. İstemiyorsam gidin ya. Yok abi, uğraşamam ben buna. Sizi görmek bile istemiyorum. Hemen kapattım o yüzden. Bitti değil mi? Aynen oldu burası. Ama bir dakika. Tamam oldu. Şimdi şurasını kazı... Ne? Şurasını kazıp burayı düzleştireceğiz. Ve buraya bir tane yapı yapacağız. İşte bugün yapacağım hatta bir sürü. Yarın da videosu gelir herhalde. Yani herhalde, bilmiyorum. Kesin söz veremem ama gelir gibi. Hemen düzleştirip gelir. Tamam şimdi yanlışlıkla kırdığım yerleri şu çimenlerden bırak. Kıracağım. Oradaki ıcamı unuttum. Ve benim envanterim mi doldu? Bu ne ya? Ve burada bu, bu ne? Burada niye mağara var? Ben bazen konuşamıyorum ya. Bırak bırak bırak. Envanterim doldu galiba. Bu ne ya? Öf. Ya öf. Lan ya istemiyorum. Allah Allah. Nerede oldu mu? Bitti. Oha. Lan. Tamam şimdi bütün çimenleri atıp gidiyorum artık. İstemiyorum çimenleri. At at. Ee, bir stek bırakacağım ama yanımda belki lazım olur. Bir stek başka yok hadi. Gidin işinize. Neyse hava şeyi de alayım. Şimdi envanterime gelecektim aynen saçma sapan. Neyse yolda giderken atayım. İyi. Bu arada şu benim pelerin modla yapılmıyor. Onu başka bir yerden alınıyor. Soran yok ama. Belki kafasında olan vardır. Bazen, hatta bazen değil, çok oluyor bana. Biliyorsunuz şurayı toprakla doldurup yeni yapı yapabilirim buraya ya. Denizi toprakla doldurmak zaten hani zor da. Çok böyle eğleniyorsun yaparken. Niye eğleniyorsun ben de bilmiyorum ama eğlenceli. Şuraya aşırı küçük bir yapı yapabilirim.
Yani bilmiyorum. Başka düzleştirebileceğim bir tek şurası var. O da evin önünü kapatır diye. Belki bu evi de yıkarız sonra. Bilmiyorum. Ha, şuraya bir tane yapı yapabilirim. Hatta burayı ben düzleyeyim ya. Aynen düzleştireyim ben burayı. Direkt videodayken. He ama buranın altında bizim gizli yer var. Hı. Bilerek kapatılmış o zaman burası. Gerçi aslında gizli yer de denilmezdi. Bizim buraya sürekli yağmacılar iniyor. Yakında yağmacı kulübesi de yok. Hatta isterseniz gideyim göstereyim. Ta şu dağları aşayım göstereyim hatta. Ladin biyomu var. Yağmacılar Ladin'i sever. Zaten evleri de Ladin'den. Oradan acaba ama orada spawn olma gibi bir durumları var mıdır? Bence yoktur. Niye olsun? Şurada bir dengesizlik mi var? Yokmuş. Neyse bu kadar yaptım şimdilik. Hatta benim video dışında düzleştirdiğim bir yer vardı. Hemen oraya götüreyim size. Şurada olması lazım zaten. Çok uzak değil. Şu köprünün şur, şu aynen. Pet Shop'un yanında. Koşayım. Neresi? Burada bir yerdeydi ya. Ha şurası. Şurayı düzleştirdim. Buranın yanına doğru belki düzleştirmeye devam ederim. Belki etmem, belli olmaz. Neyse ben geçeyim yaratıcılık moda. Artık yapıları yapayım. Bu video da burada bitti. Yeni bir videosunda görüşürüz. Bay bay.